Sorumuz Kepler'le alakalı güzel bir yorum sorusu. Güneş çevresinde dolanan bir gezegenin KL ve MN yollarını eşit sürede aldığı ifade ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Alanlar kanununa göre gezegenlerin yarıçapları eşit sürede eşit alanlar tarar. Burada sürelerin eşit olduğu belirtilmiş. O halde süreler aynıysa alanlar da birbirlerine eşittir. Yani bu alana A dediğimde bu alanda A olmalı. 1. KL arasındaki taralı alan MN arasındaki taralı alana eşittir. 1 doğru. 2. Gezegenin L'deki hız büyüklüğü N'dekinden büyüktür demiş. Arkadaşlar gezegenler güneşe yaklaştıkça hızlanıyor, uzaklaştıkça yavaşlıyor. Hızının maksimum olduğu değer bu noktada, minimum olduğu değer de bu noktada olduğu için buraya V max diyelim, buraya da V min diyelim. Gezegenlerin hızları en uzak ve en yakınken. O zaman L noktası maksimum hıza daha yakın, yine N noktası minimum hıza daha yakın olduğu için L'deki hız büyüklüğü N'dekinden büyüktür ifadesi doğrudur. 3. Gezegene K'da etki eden çekim kuvvetinin büyüklüğü M'deki etki edenden büyüktür diyor. Arkadaşlar K noktasına baktığımızda güneşe yakın, M noktasına baktığımızda güneşe uzak bir noktada kütle çekim kuvveti aradaki uzaklık azalırsa daha büyük oluyor. O halde K'daki çekim kuvvetinin M'deki çekim kuvvetinden daha büyük olduğunu söyleriz. O halde K'daki M'dekinden büyük demiş. Bu yargımız da doğru. Hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı.